Yavru kedilerimizi doğaya kavuşturduk. Ağızlarını bağlayıp çöpe atmışlar. İnsan olamaz bunlar.
Bunları dışarı atan, kale kapısına doğaya bırakmayan, çöp torbasına bağlayan insanlar Allah'ından bulsunlar.
Sabah Sığacık'ta belediye çalışanlarının çöpte poşete bağlanmış olarak bulduğu 4 yavruyu Poseidon Butik Otel olarak sahiplendik. Dün kendi kedimiz doğum yapmıştı. 4 tane yavrusu olmuştu. 4 tane daha kardeşleri oldu. Artık 8 kardeşler. Belediye çalışanlarına duyarlılıklarından dolayı teşekkür ediyoruz. Yavrularımız anne sütünden kesildikten sonra evlat edinmeleri için rica ediyoruz. Tekrar bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hoşçakalın.